Linç etmeyin bence.
Tamam abi.
Bu ne?
Ya ne olur çalma artık beynimin içinde, ne olur çalma.
Atın lan bütün TikTok'a miktok telif. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Lan ne yapıyorsun oğlum? Mesela bu ne yapıyor şu an mesela amına? Oğlum niye benim sesimi kullanıyorsun ya? Bir de Allah'a yalvarıyor sanki. Pezevenge bak, namaza kılıp duracak şimdi. Ne yapıyor bu ya? Oğlum bu öyle bir şey değildi ya.
Ya ne olur çalma artık beynimin içinde, ne olur çalma, kurtulamayayım senden. Ne
Ne yapıyor oğlum bu? Omuriliği Felçleri Derneği'ne baskıda mı bulunmak istiyor? Ne yapıyor?
Ya ne olur çalma artık beynimin içinde, ne olur çalma, kurtulamayayım senden. Ne illet bir şarkısın sen ya. Yaralarımı anlamadan hadi bana gel, durma, dur durma beni saçını başını toplamadan bana.
Çık lan amına koyduğumun gözü, çık! Çık amına koyduğumun gözü, çık!
Ya ne olur çalma artık beynimin içinde, ne olur çalma, kurtulamayayım senden. Ne illet bir şarkısın sen ya. Yaralarımı anlamadan hadi bana gel, durma, dur durma beni saçını başını toplamadan.
Adam. Gangnam Style yapıyor bir yandan da, gördünüz mü orayı? Neyse kardeşim, hayatta başarılar dileriz. Olmamış. Yani
<chuckles> Olmamış.
Böyle değildi çünkü.
olmamış. Yani biz bunu gayet doğal bir şey diye